Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Masal. Dedemin tabutunun başında herkes hüzünle doluydu. Ağlayanlar, dua edenler ama ben orada en yanlış zamanda gülmeye başladım. Dedem Süpermen kostümü giymiş. Ha, şimdi gökyüzüne doğru uçuyor. Neden aklıma böyle şeyler geliyor? Masal, şimdi sırası mı? <laughs> Masal, lütfen, burası cenaze, gülmeyi kes. Masal, ciddi ol biraz, burası şaka yapma yeri değil. Abi, Masal'ın hastalığını biliyorsun, o da istemiyor ama elinde değil. Gülme krizim bir türlü durmuyordu. Gözlerimden yaşlar akıyor, içimden gelen kahkahayı durdurmaya çalışıyordum ama nafileydi. Bu krizler neden oluyor biliyor musunuz? Çünkü ben bazen kendimi kontrol edemiyorum. Tıpta buna pseudobulbar efekt deniyor. Yani duygularımın istemsizce patlaması durumu. Üzgün olduğum anlarda bile gülmeye başlıyorum ya da tam tersi. Bu yüzden bu kadar tuhaf ve yanlış anlaşılan durumların içinde buluyorum kendimi. Bir gün okulda sıra bana geldiğinde sınıfta sunum yapmam gerekiyordu. Konu oldukça ciddiydi. İkinci Dünya Savaşı. Sunuma başlamadan önce istemsizce Ahmet'e baktım ve o anda onu bir palyaço gibi hayal ettim. Kocaman bir burun, rengarenk saçlar. Masal, şimdi sırası mı? Diye kendime kızdım ama bu görüntü aklımdan bir türlü çıkmadı. Kendimi toparlayarak sunuma başladım. Bugün sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçlarını anlatacağım. Savaş 1939 yılında başladı ve dünya genelinde büyük bir yıkıma neden oldu. Özellikle Almanya'nın. Tam bu sırada gözüm yine Ahmet'e takıldı. O an Ahmet'i yine palyaço gibi gördüm ama bu sefer daha komik görünüyordu. Kendimi tutamayıp kahkaha attım. <laughs> Özür dilerim ama. <laughs> Masal, yeter artık. Bu ciddi bir ders. Gülmeyi kes ve yerine otur. Özür dilerim öğretmenim. Gerçekten çok üzgünüm. Devam edebilir miyim? Öğretmen sinirle başını salladı ama ben tekrar sunuma devam ettim. Ne yazık ki gözüm tekrar Ahmet'e kaydı ve o palyaço görüntüsü bu sefer daha komik hale geldi. Ciddiyetimi koruyamadım. Almanya'nın saldırıları sonucunda... <laughs> Ahmet gerçekten çok komik.
Masal, bu kadar yeter. Derhal yerine otur. Utanç içinde yerime oturdum. Herkes bana bakıyordu ama ben kendimi toparlayamıyordum. Sonunda zil çaldı ve ders bitti. Ahmet yanıma geldi. Yüzünde sinirli bir ifade
Birader sen hayırdır?
vardı. Ne oldu Masal? Neden bana bakıp bakıp gülüyorsun? Bu arada sunumdan kötü not aldın. Ahmet, özür dilerim ama <laughs> o yüz yine... Ahmet neye uğradığını şaşırmıştı ama ben yine durdurulamaz bir kahkaha krizine girmiştim. Kendimi durdurmaya çalıştıkça daha çok gülüyor, bu durumu daha da komik hale getiriyordum. Bu an hem benim hem Ahmet için unutulmaz olacaktı. Sınıfta yaşananlardan sonra öğretmenim ailemi okula çağırdı. Babamla birlikte öğretmenimin odasına girdik. Babam biraz gergindi. Bense hala yaşananları düşünüp içimde tutmaya çalıştığım kahkahayla savaşıyordum. Masal'ın bugünkü davranışı kabul edilemezdi. Savaş gibi ciddi bir konuyu anlatırken sürekli gülmesi sınıfın düzenini bozdu. Bu tamamen saygısızlık. Tam o sırada öğretmenin yüzüne baktığımda onu bir Viking gibi hayal etmeye başladım. Kafasında büyük boynuzlu bir Viking miğferi, yüzünde uzun örgülü bir sakal. İçimdeki gülme isteği bir anda kabardı, kahkaha patlatmamak için. Bakın hala gülmeye devam ediyor. Bu kesinlikle kabul edilemez. Öğretmenim, Masal aslında bunu kasıtlı yapmıyor. Onun bir hastalığı var. Tıpta buna pseudobulbar efekt deniyor. Duygularını kontrol etmekte zorlanıyor. Keşke size önceden söyleseydim. Bu sırada ben hala öğretmene bakıyordum ve gülmemi durduramıyordum. Viking miğferi kafamda dönüp duruyordu. Ama böylece bitti. Ailem odaklanmamı güçlendirmek ve gülme krizlerimi azaltmak için spora yazdırdı. Belki fiziksel aktivite zihnini toparlamana yardımcı olur
Aynen aynen. Aynen.
dediler. Ben de bir umutla ilk antrenman günümde spor salonuna gittim. Hocam sert bakışlı kaslı bir adamdı. Gözlerindeki kararlılık her haliyle disiplinli olduğunu gösteriyordu. Koşu bandında başlıyoruz Masal. Hadi bakalım tempoyu artır. Koşu bandına çıktım. Başka bir şey düşünmüyorum. Belki de gerçekten iyi gelecek spor. Koşudan sonra koç beni yanına görüntü belirdi. Koçu Süper Mario gibi hayal etmeye başladım. Kafasında kırmızı şapka, bıyıklı yüzü.
Aynen, aynen, aynen.
Bu çok saçma diye düşünmeye başladım. Ama o komik görüntü zihnimden çıkmıyor. Kendimi tutamayıp gülmeye başladım. <laughs> Hayırdır, komik olan ne? Özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim. Devam edelim. Tamam, hadi bakalım. Tekrar zıplamaya başladık ama bu sonu yaklaşırken beklenmedik bir şey oldu. Sınıfta ders bitimine birkaç dakika kala platonik aşkım Kerem yanıma geldi. Oldukça utangaç bir şekilde "Masal, bu hafta sonu sinemaya gitmek ister misin?" diye sordu. Kalbim yerinden çıkacak gibi olmuştu. Bu benim için büyük bir olaydı. Kerem Tam o anda o tanıdık karıncalanmayı hissettim. Lütfen Masal, şimdi değil. Kerem burada. Kontrol et kendini. Ama maalesef olmadı. O romantik anı yaşarken çiftin yüzlerini birdenbire kocaman gülme emojileri olarak görmeye başlamıştım. Bu o kadar absürttü ki bir anda kıkırdamaya başladım. Tutmaya çalıştım ama tutamadım. Kahkahalarım yükseldikçe sinemadaki diğer insanlar bize baktı. Masal, neye gülüyorsun? Her şey yolunda mı? Diye sordu biraz endişeyle. Bu sırada yanımızdaki bir kadın sinirle bana dönerek "Komik ol. Sana bir şey itiraf etmem lazım. Uzun zamandır sana karşı bir şeyler hissediyorum. Sana aşık oldum," dedi kararlı bir ifadeyle.
Birader sen hayırdır?
O an Kerem'in söylediklerine odaklanmaya çalışıyordum. Ama kafamda yine saçma bir görüntü belirdi. Kerem'i birdenbire kocaman bir oyuncak ayı gibi görmeye başladım. Gözleri çok tatlı parlıyordu. Ayrıca kocaman bir gülümsemesi vardı. Bu görüntü o kadar komikti ki kendimi tutamayıp gülmeye başladım. Masal, iyi misin? Ne var bu kadar komik olan diye sordu hayal kırıklığıyla. Özür dilerim gerçekten ama <laughs> diyebildim zorlukla. Kerem'in yüzü düştü. Suratını asıp kalkarken sinirle bana baktı. Bunu senden hiç beklemezdim Masal. Sanırım başlamadan bitsin, dedi soğuk bir ses tonuyla. Dur, açıklayabilirim. Bak, hala gülüyorsun, dedi daha da sinirlenerek. Benim gülüşlerim arasında Kerem bir kelime daha etmeden çıkıp gitti. Orada yapayalnız kaldım. Gülme krizimi durduramadan ve olan biteni anlamaya çalışarak. Artık eskisi gibi olmadığımı söylemeliyim. Uzun süredir psikoloğa gidiyorum ve gülme krizlerimi kontrol etmeyi öğrendim. Ya da en azından deniyorum. Şimdi sizinle ufak bir yarışma yapmak istiyorum. İlk gülen kaybeder. Benimle bu meydan okumaya var mısınız?
Yok.
Tamam, başlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Aa, galiba kaybettim.